Günaydın arkadaşlar, günaydın evlatlar, günaydın. Hayırlı cumalar. Bugün bizim cumamız var. Din ile imanımız var. İki cihan serveri Muhammed Mustafa'ya selamımız var. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bugün o torunuma kızarmış ekmekler yapacağım. Çok seviyor. Zeytinyağlı kızarmış ekmekler. Küçük mini fırınım var. Onlara kızartacağım, göstereceğim size. Şu şekilde dilimliyorum. Şu şekilde zeytinyağıyla, fırçayla yağlıyorum. Şöyle bir küçük mini fırınım var. Rahmetlik annemden kalma. Çok güzel ekmek kızartıyor. Yani sobanın üstündeymiş gibi. Ekmeklerimi koydum mini fırına. Tuzlu domates. Çok seviyor. Şöyle domatesleri dilimliyorum. Salatalıkları da dilimliyorum. Şöyle. Salatalıkları da bu şekilde soyuyorum. Bunu da böyle kesiyorum. Çünkü böyle seviyor. Tuzlu. Arkadaşlar şurada bir on gün daha beraberiz. Torunum okula başladığında artık yalnız kahvaltı edeceğim. Yapacak bir şey yok. Bir zamanlar kalabalıkken şimdi yalnız. Yiğit Emreciğim, uyandın mı anneannem? Ha? Hadi giyin de gel. Bugün dershanenin sınavı var arkadaşlar. Dua edin. İyi geçsin inşallah. Ekmeklerimiz nar gibi kızardı. Torunuma afiyet olsun inşallah.